Boyutlarının gittikçe e, büyüdüğünü gördük. Akşam e, Sayın Kaymakam'ı arayıp e, bilgi aldım. E, televizyonlarda gösterilen e, ölü sayısından çok daha fazla bir rakamı telaffuz edince e, gerçekten e, irkildik, üzüldük. Millet olarak hepimizin başı sağ olsun. Büyük bir acı. Olayın bir şekliyle aydınlanması gerekiyor. Sanıyorum bilirkişiler konuya el koyacaklardır. Olayın nasıl meydana geldiği, kayıpların nasıl olduğu, neden bu kadar büyük can kaybının olduğunu da e, araştırılması gerekiyor. E, soğukkanlılıkla olayı araştırmamız gerekiyor. Acı çok büyük, yaralar taze, insanlar feryat içinde. Hepimizin biraz soğukkanlı davranarak olayı değerlendirmesi gerekiyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim, İngiltere seyahatinizi iptal etmeyi düşünüyor musunuz?
E, iptal ettim. İngiltere bu kadar büyük acılar yaşanırken e, İngiltere'ye gitmek doğru olmazdı. E, üniversitenin davetiydi, oradaki gençlerin davetiydi. Herhalde onlar da bunu anlayışla karşılayacaklardır.
Bir erteleme değil, iptal tamamen.
E, iptal ettik. Daha sonra koşullar uygun olursa tekrar gideriz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ülke Haber nokta com.